Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgi mi? İnanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen, kimseden nefret bile edemiyorum. İsterim köreldi ama kalanlar var. Acı, yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu Öyle kırgınım ki Bu aşkı başlatan kalbe kırgınım Sözleriyle üzen yare kırgınım Olsun boşver geçen diyenlere Anlamayanlara kırgınım Vefasızlara, nankörlere Hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım ağlatan hayatı bile kırgınım. Geldim yarım, gittim yarım. Ertelendim hayattan ve sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki, kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissetsin. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de, altında kaldım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor. Nefretin de ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysam batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta. Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç güvenmemek olmasaydı. Olmasaydı.